Deniz Kızı Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yalnızlar için hayatıma biri girecek mi? Nasıl biri? Ona bakacağız. Önce yani iki deste halinde olacak. İlk deste için şöyle unicornumuz var. İkinci deste için de bir kuşumuz var böyle. Şimdi ben kartları karıştıracağım. Deste oluşturacağız. Siz de içinize hangisi siniyorsa onu seçebilirsiniz. Unicorn destesi. Şimdi kuşun destesini seçiyorum. Aşk kartı seçelim bir tane. Bir de melek kartı. Birinci deste. Bu da ikinci deste. İkisinden birini seçip odaklanıp videoyu şu an durdurabilirsiniz seçmek için. Öyle başlayalım. Önce birinci desteğiyle başlıyorum. Yani bu kişi ben büyük ihtimalle geçmişten gelen birisi. Siz böyle onu büyük ihtimalle hayatınızın çok önemli bir yerine koymuşsunuz. Çok güzel giden bir ilişkiniz varmış ama bir ayrılık yaşamışsınız. Bir hayal kırıklığınız olmuş bununla alakalı. Ee, Ve bir seçim, aslında onun seçim yaptığını görüyorum. Bir seçim yapmış ve hani ilişkiniz bitmiş bitmiş bir ilişki tekrardan kapınızı çalacak gibi görünüyor. Yani bu kişi böyle size duygularını çok belli etmeyen, ilişkide cimri davranan kişi. Böyle ama etrafındaki üçüncü kişilerin söylediklerini de çok dinliyor olabilir. Yani ilişkiniz o yüzden birazcık zarar görmeye başlamış. Aslında güzel gidiyormuş ve bir ayrılık yaşamışsınız. Üçüncü kişiler girmiş araya büyük ihtimalle. Hayal kırıklığı yaşamışsınız o kişiyle alakalı. Devam edeyim. Yani o gelecek büyük ihtimalle hayatınıza tekrardan. Kapınızı çalacak kişi. Yani size bir adım atacak. Sizin için bir rekabete, bir bir şeye de, biz şu an sizin hayatınızda belki hani düşünmüyorsunuz onu hayatınızda ama hayatınıza girmek için bayağı çabalayacak sizinle, yani sizinle rekabete girecek. Çünkü siz onu büyük ihtimalle içinizde bitirdiniz. Bitirdiğiniz birisi. Size eskisinden daha farklı olarak gelecek böyle. Hani hayatınıza gerçekten tekrardan gelecek bu kişi. Hmm. Ya belki e, ayrılmanızın sebebi annesi olabilir. Bir anne sorunu olabilir. Sizin anneniz olabilir. Ama bunlar düzelecek. Hani siz e, ilk başta ne kadar istemiyorum deseniz de, çünkü birazcık onu tersleyeceksiniz. Siz ne kadar istemiyorum deseniz de o bir şekilde sizin hayatınıza tekrardan girecek, sizi ikna edecek. Yani ve bir kutlama, yani kutlama. Yani ilişki tekrardan başlayacağı için belki bir kutlama yaparsınız, bilmiyorum. Geçmişten gelen birisi ve zaten aşk kartında diyor ki ilişki sorunlarını şifalandır diyor. Melek kartında yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz korku ya da odaklı düşünceler. Birazcık daha kart çekelim. Bakalım ne diyecek? Geldikten sonra ne olacak bu kişi? Tekrardan eskisi gibi mi gelecek? Çünkü siz çok istemeyeceksiniz gibi duruyor ama hmm, bir tane geldi. Aşıklar kartı da geldi. Siz ne kadar istemez, istemem deseniz de artık bu sizin hayatınıza geliyor. Bir de kader çarkı vardı zaten. Çok kıskanç bir insan olabilir bu. İkizler Burcu, Oğlak Burcu, yükseleni ya da sizin burcunuz olabilir. Sonu mutlulukla bitiyor zaten. Mutluluk kartı.
Ama sizin için çok emek harcaması gerekiyor. Size hani bir teklifle gelecek ama siz diyeceksiniz ki hani bana artık emek harcaman lazım. İlişkimize emek harcaman lazım. Ondan sonra hani siz ondan emin olmak istiyorsunuz. Hani o size geliyor ama siz ondan geldiğinde bile emin değilsiniz. Hani çünkü ilişkiniz o şekilde bitmiş. Siz bundan emin, emin olmak istiyorsunuz. Ama o size zaten o şeyi verecek. Hani sizi ikna edecek bir şekilde ve gerçekten hani bu kişi sizin ıı, ileride hayatınızı devam ettireceğiniz insan olabilir. Yani geçmişten gelecek bir insan. Hani yeni birisi <laughs> gelmiyor yalnızlar için. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bizi Instagram hesabımızdan, TikTok hesabımızdan takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Kaldırayım. İkinci desteğiyle devam ediyorum. Şimdi yalnızlar için hayatıma biri girecek mi? Nasıl biri? Ona bakacağız. Yani burada Yay burcu, Başak burcu olan birisi. Yani onun enerjisi var böyle. Yani sizi böyle çok etkileyecek bu kişi. Yani yeni, yeni birisi bu böyle hayatınıza hiç hani bir yerde karşılaşacaksınız bununla. Ve sizi çok etkileyecek böyle konuşmalarıyla, tavırlarıyla sizin için böyle hani emek verecek, savaşacak. Siz bunu hissedeceksiniz. Size adım atacak. Yani size hislerini söylemeden önce hissettirecek. Ama siz de buna karşı boş olmayacaksınız. Hani gördüğünüzde etkileneceğiniz bir insan olacak. Yani size bir teklifle gelecek. Hislerini belli ettikten sonra. Hmm.
Yani sonu pek güzel görünmüyor ama size adım attıktan sonra siz de onu kabul edebilirsiniz ve ya da böyle ilk başta hani böyle istemiyor gibi davranabilirsiniz. Çünkü hani emin olmuyorsunuz. Yani hisleriniz var ama emin olmayacaksınız. Ve e, tanıdıkça aslında size göre biri olmadığını anlayacaksınız. Çünkü böyle sürekli önüne sorunlar, engeller çıkartan, her şeyden böyle mız mız, sürekli her şeyi sorun eden bir insan. Ve siz bununla hani baş, et, baş edemediğinizi düşüneceksiniz ve bitireceksiniz bir yerden sonra. Yani bir bitiş var. Hani tekrardan size konuşmaya çalışsa bile hep böyle, hep aynı sorunlarla gelecek. Hani en ufak şeyleri bile sorun eden bir insan çünkü. Siz bundan çok rahatsız olacaksınız. Yani o yüzden sizin istemeyeceğinizi düşünüyorum. Zaten çok da bir yere gitmiyor. Ne kadar açarsak o kadar dağılıyor gibi. Ama siz böyle ondan böyle iletişimi koparmaya çalışıyorsunuz ama böyle hani hatalarını anlayacak, size davranış şekilleri ne kadar yanlış olduğunu anlayacak. Çok pişman olacak. Sizden af dileyebilir. Siz onu affedeceksiniz ama bir şans daha vermeyeceksiniz bu kişiye. Çünkü hiçbir zaman değişmiyor ve siz böyle artık yalnız olmaya, hani bir karar vereceksiniz, ben artık yalnızım. Hani o, o kişiyle olmayacak çünkü hani büyük ihtimalle. Hani siz ne kadar böyle e, denemeye çalışsanız da bir şans verseniz de olmayacağını anlayacaksınız sonunda ama ondan sonra daha güzel şeyler geliyor size. Yani siz o kişiden geçtikten sonra, o kişiyi bitirdikten sonra hayatınız daha da güzel olmaya başlayacak ve gerçekten ıı, farklı biri bile gelebilir yani. O gider gitmez peşinden farklı biri, hani birisi bile gelebilir. Ya bu kişi zaten sizi büyük çok üzecek yani. Hani tek böyle davranışları falan değil. Böyle adımları, da hani konuşmaları, yani çok ilgisiz davran. İlk baştaki ilgilerin hiçbirini tekrardan bulamayacaksınız. Ve zaten aşk kartında da aldatma kartı gelmiş. Yani hani fiziksel bir aldatma olmayabilir. Ama hani size ilk başta çok yakın davranacak. Ondan sonra hani sizi kandıracak. Kandırma gibi. Sanki böyle ilk başta hani sizi dünyadaki tek kadın benim zannedeceksiniz. Ama ondan sonra ilişkiye başladıktan sonra hani bunu tekrardan size hissettirmeyecek. Asıl sorunlarınızdaki sorun bu olacak. Hani eskisini bulamayacaksınız. Hani eskiden böyle davranışların aynısı olmayacak. O yüzden siz böyle kendinizi kandırdınız. Aldatma kartı da zaten hani tek aldatma değildir. Kandırılma. Kandırıldığınızı hissedeceksiniz ve ilişkiyi sonlandıracaksınız. Hani sonlandıran taraf da sizsiniz. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Bu kişi böyle çok ım, sorumsuz. Yani siz bir tanıdıkça hani e, anlayacaksınız. Sizi üzecek. O yüzden siz onunla bitireceksiniz.
Melek kartında toprak ikilisi. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı. Daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Yani gerçekten bir karar vereceksiniz. Hani bu karar zaten sizin hayrınıza olacak. Yani bu hayatınıza giren kişilere dikkat edin. Yani İkinci destenin yorumu da bu kadardı. Bizi Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.